Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yenilik nasıl? Güzel olmuş mu arkadaşlar? Green screen'imizi hazırladık, arkamızda zaten. Işıklandırmayı da hazırladım yukarıya. Bunlar hep sizler için arkadaşlar. Hem sizler için hem de kanalı daha profesyonel, daha iyi yerlere getirmek için uğraşıyoruz. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Bu yeniliğe bir beğeni butonu gelir. Hadi bir 1000 beğeni bekliyorum arkadaşlar sizden. Ve bugün de FUT Draft'te bakalım 191, 192 ya da 193 challenge yapabilecek miyiz? 190 yaptık. Tabii ki 191'in peşindeyiz şu an. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Formasyonlar geldi. Formasyonlara bakıyorum da şu çok gözüme çarpıyor. 3-4-3 flat. Bunu alıyoruz arkadaşlar ve hadi bakalım kaptanımızı seçiyoruz. Evet, İbrahimovic geldi 96 ve tabii alırız. Şuradan da bir Messi geliyor mu? Gelmedi. İnşallah gelir. Bir Ronaldo geliyor mu? Çok güzel. Neymar geldi. Neymar'ı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi birden buradan bir Iniesta veriyor mu bana? Vermedi ama Koke geldi. Çok güzel gidiyoruz ha. Koke de geldi. Buradan bir Iniesta ya da Kroos. Iniesta, ah Iniesta daha. Senin daha iyi kartların vardı ya. Modric'i alsam sonra ama Modric'in de mavi kartı var. Iniesta'yı alacağım. Tamamdır. Iniesta'yı aldık. Arda Turan'ı da buradan alalım arkadaşlar. Hadi daha iyi kartlar ver artık. Seni aldım Super Mario. Hadi savunmaya geldik arkadaşlar. Savunmadan da güzel oyuncu gelmedi tabii ki. En yükseğini alacağım. David Luiz'i alıyorum. İspanya'da oynamadığı halde yine de almam lazım. Yedeklerde sayıyor tabii ki arkadaşlar. Buradan 85 sene aldım abisi. Hadi yavrum. Tamam ver ya. Bir şey ver artık ya. Savic gel buraya. Kaleci en önemlisi. İspanya'dan oh, Navas. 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 Kaleciler artık bakmama gerek yok. Şöyle yapalım. Kaleci en yükseği Buffon'u aldım. Tamam. Şimdi var ya, Messi'nin peşindeyim. Bana bir Messi lazım. Ve orta saha ve bana savunma lazım. Of, orta sahayı da geçti. Savunma lazım. Bir de Messi lazım. Haydi bismillah. Ronaldo geldi. Messi yok. Çok güzel. Ronaldo'yu aldım. Buraya koydum. Bundan da Neymar'ı değiştirdim. Çok güzel. Of, mavilere bak abi. <laughs> Maviler doldu. Oo, güzel kartlar geldi. Güzel Sanchez'i alacağım. Bize bir forvet de lazım bak. Forvet de bozuyor. Savunma ve forvet şu an. Messi. Adamın dibisin Messi. Çok güzel. Şimdi var ya, savunmayı da düzeltirsek var ya, bir de forveti düzeltirsek. Forveti geçsin de savunmayı düzeltirsek güzel bir şey yapabiliriz. Bale geldi ama abi savunma lazım bize. Savunma lazım. Kesinlikle savunma lazım. <sighs> Ne yapacağım şaşırdım ya. Abi Bale de alabilirim ya. Bale'i buraya koyacağım Arda'nın yerine. Beklesin bir Bale. Tamam beklesin. Savunma.
Bana savunma ver koçum. Bana savunma ver. Savunma. Bana bunlarla gelme. Bunlarla gelme. Bunlarla gelme, bana savunma ver, yapma. Savunma ver lütfen. 88 seni aldım abi. 93'teyiz. Rating 93'te şu an. Ne yapayım abi, şaşırdım şu an. Seni aldım. Ne kaldı? 4-5 tane kaldı. Şuradan bir savunma ver artık. Yes. Sayılmıyor ama yine de belki bir şeylerden kurtarabilir bizi. Şöyle yapsam bak hafif kurtarıyor. 88 yaptım abi. Chemistry inanılmaz kötü. Lan bari burada ver ya. Right midfield'a veriyor ya. İspanya seni alacağım. 2 tane. Yes! Ses gitti. Yes! <laughs> Godin gel buraya. Godin. 96 abi. Ay. Forvet buradan çıkmaz forvet. Çıkmaz. 87 seni alayım bari. Şimdi var ya forvet bozuyor. Forvet bozuyor. Forvet şöyle. Lan forvete Bale koysam var ya. 98 yaptık bak. Düşünüyorum şu an. Sanchez gelse indiriyor o. Dur dur düzeltiriz ya, bir şey yaparız. Durun bakalım arkadaşlar. Left midfield'a oradan öyle. Şöyle yapsam. Şuraya yapayım. Şuraya yapsam. Yok, Iniesta'yla şeyle değiştirsem olmuyor. Düşünüyorum abi. Düşünüyorum şu an. 96. Şurayı düzelteyim dur. 96 gel buraya. 93 sen de gel. Geldin. Kim var? 89. 89, 93 değil mi? 89 gel buraya Sanchez. 87. 85. Abi 91'deyiz ya. Yapabilir miyiz ki? Bilmiyorum ki. Ve 88. Nasıl çıkartırım ben şimdi bunu ha? Nasıl çıkartacağım? Dur bakayım. Bale kimden değişebilirsin ki sen? Şöyle bakmam lazım. Değişmez abi. Hiç kimse yardım etmez ki. İbrahimovic oradan hafif yardım edebilirdi ama dur bakayım bir. İbrahimovic'i şuraya bir koysam. 2 indiriyor. Buraya da Bale koysam 4 de o indiriyor abi. Yardım etmiyor ki. Forvet'e kimi koyabilirim ki? Forvet, forvet, forvet. Abi yapma ya. Bu kadar iyi gelmişiz. Bu da yardım etmez herhalde. Bu da 2 yardım ediyor. 98 yapıyor ama. Teknik direktör yapabilir mi? 100 yapabilir mi ya? Bak en İspanyol var. Düşünüyorum arkadaşlar şu an. İbrahimovic'i de gel buraya koy. Bale'i de al buraya koy. 91'de şu an. Düşünüyorum abi. Düşünüyorum. Bir şey değiştirmiyor. Bu bozar. Lan forvete de Bale'i koy. Abi hiç kimse. Sanchez belki yardım ederdi ama yok abi, Sanchez yardım etmiyor ya. Bale'i koyayım da daha iyi olsun bari. Wales'ten. Yok abi yok. Hiçbir şey yardım etmiyor. Bunu da buraya koyayım. 91, 90 oldu lan. Şu glitch'ten bir kurtulamadık ha. Navas'ı geri sok. 98'de abi. 91 yap şurayı ya. Deletme adamı. Daha demin ne güzel 91'deydin. Ha şöyle. Hah, 91'de. Şimdi arkadaşlar teknik direktör düzeltir mi bilmiyorum ama teknik direktör düzeltirse güzel olacak. İnşallah düzeltir. Bilmiyorum abi. Deneyelim mi? Deneyelim ha. Şansımızı deneyelim. Haydi bismillah. Teknik direktör. Yardım et. Yardım et. 99 yapıyor. 100 yapmıyor. 99. 99. 98. Ah, küfür etmeyeceğiz. Ah be. Abi çok güzel yaklaştık ya. Çok güzel yaklaştık da yapamıyoruz ki bir şey. Kaldı böyle. Yine de 190 yaptık. Hadi bir tane daha yapalım. 191'i getireceğiz. Haydi inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeni formasyonlar geldi. Bir göz atalım şunlara. Pek güzel formasyonlar yok arkadaşlar ya. Ne alsam bilmiyorum şu an, düşünüyorum da. Şu anda olmaz abi. Ya çok kötü formasyonlar geldi. Bunu alacağım. Büyük ihtimal bunu alacağım. Ya da bunu mu alsam? Yok abi. Bundan Ronaldo Messi geleceği için 4-3-3 alıyoruz. Haydi bakalım kaptanımızı seçelim. Godin. Adamın dibi sen Godin. Tam kaptanlığı aldın ha. Berbat berbat oyuncular verdi. Bakalım bu bölümde yapabilecek miyiz arkadaşlar? 190 yaptık ama daha iyi şeyler olabilirdi. Dur bakalım. Bunları kaçırmak istemiyorum. İspanyol oyuncuları kaçırmak istemiyorum. Chemistry, bak daha demin Chemistry'den olduk. Busquets çok güzel. Nani mi alsam? Nani alalım ya. Hadi bir Suarez. Ah be, hiç kimse gelmiyor İspanya'dan ya. Seni alacağım gerek. Bale. Bale'i aldık. Şimdi var ya, orta sahada bozukluk var ve forvette. Orta saha ve forvet. Evet. Mascherano, senin mavin vardı ya. Niye böyle şeyler veriyorsun ki bana? Şimdi buradan var ya, seni alacağım koçum. Hadi. Hadi yavrum. Yes. Vallahi diyecektim. Tam diyecektim dedim. Neyse bir durayım. Gelmeyecek ama çok güzel oldu bu. Savunma bak yerinde. Şimdi kaleci. Kaleci gelmedi abi. Kaleci çok bozuyor abisi. İnanılmaz bozuyor kaleci. Hadi yavrum İspanya'dan. Hadi. Navas. Navas geliyor. Gelmedi.
İşte şimdi var ya hayva yedik. Kaleci yok. Öbürlerinden de gelir mi bilmiyorum ama kaleci yok. Bellerin geldi. Abi Bellerin İspanyolsun, İspanya'dan niye oynamıyorsun abi? Şimdi var ya forvetin peşindeyiz. Bir Benzema verir misin? Ah, çok güzel kartlar verin de Benzema yok. Benzema. Ronaldo, Benzema, Messi. Messi, Messi. Çok güzel. Messi de yerine geçiyor. Griezmann geldi. Forvetim de geldi. Yapıştır forveti. Şimdi orta saha bozuyor ve savunma bozuyor ve kaleci bozuyor. Ronaldo! Ronaldo vurdu, gol oldu. Ronaldo'yu da aldım abi. Niye düştü Ronaldo? Niye düşürdün? Niye düşürdü bu? Chemistry düştü ya Ronaldo oraya koydum diye. Savunma çok güzel. Çok güzel. Tam yerine geldin adamın dibi. Şimdi var ya bir kişi ha. Yok iki kişi. Orta saha ve kaleci. Orta saha ve kaleci arkadaşlar. Haydi. Orta sahada yok, kaleci de yok burada. O yüzden en yükseği Higuain'i aldım. Of of. Sen orta sahasın ama left wing'sin ya. Yardım edemeyeceğim. Left midfield'da yine geldi. Yine geldi, yine geldi. Seni ortaya koysam belki Busquets'i ortaya koysam bir şeyler değişebilir mi bilmiyorum ama. Ne yapayım ya? İki tane kaldı abi. Başka seçeneğim yok. Buradan da gelmez. Gelmedi. Bak yine left. Abi hep left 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 veriyorsunuz ya bana. Deli etmeyin adamı. Gelmedi. Kaleci de gelmedi arkadaşlar. Bundan pek yüksek bir şey gelmeyecek gibi gözüküyor. Sen aldım. Süper Mario. Şimdi seni şuraya koysam 5 indiriyor. Yuh! Ne yapayım abi şimdi? Dur düşünüyorum. Seni buraya koysam 97 yaptım. Bak bayağı çıkarttım. Buradan 7 indiriyorsun. Kaleci için etti zaten. Neymar buradan indiriyor mu? Neymar 7 indiriyor abi. Yuh. Yuh Neymar yuh. Bale de buradan indiriyor o zaman. Formasyon kötü abi bir kere. Bir kere formasyon kötü. Neyse bakalım 97 yaptık da yukarıdan çok güzel şey var bizim. Oyuncularımız var dışarıda. Onları şöyle yapalım. Neymar sen şuraya, Neymar Di Maria yani ne Neymar'ı. Bale sen de gel. 93 var mı? 92 tamam güzel. Sen de gel buraya. Ondan sonra 90 mı? Bakayım başka var mı? Evet 90. Gel sen de. Öbürkü gibi güzel olmayacak ama idare eden bir kadro kurmaya çalışacağım arkadaşlar. 90 yaptık şu an. 86 var. 84. Sen de gel buraya. Ve 83 İspanya'dan alayım bari. İspanyol işte. Aa dur, Valdes'i koysam olmaz mı lan? Dur bakayım. Ah be, İspanyol değil savunmalar. Hafif kurtarır zannettim de kurtarmadı. 91 abi, yine 91 yaptık da gelmiyor ya.
Kimi değiştirsem düşünüyorum şu an. Var mı dışarıda? Yok. Yok abi yok. Neymar burayı kurtarmıyor mu Neymar? Aa, ne oldu lan? Aha. Aha 99. Aha. Aha. <laughs> Aha. Tı, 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 aha. 91. Yapar mıyız? Yaparız ya. 191 geliyor arkadaşlar. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. No. No. <laughs> Gelmedi. Abi gelmedi. Abi gelmedi lan bir İspanyol. No man. Abi Allah vermeyince vermiyor işte. Lan iki kere 190 yaptık ya. Abi olacak iş değil ya. Tüh, üzüldüm yemin ederim 191 gelir zannettim ama olmadı. 190 190 yaptık iki kere. Bakalım diğer bölümlerde neler yapacağız arkadaşlar. 191'e daha gelemedi. Yani yapıyoruz 191 team rating yapıyoruz ama chemistry'de olacağız arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olmadı arkadaşlar. Bakalım diğer bölümlerde inşallah yaparız. Görüşürüz. Bay bay.